Aa.
İşte acil servise geldik hadi.
Ya oğlum Bayram sen manyak mısın? Bu saatten sonra acil servise gelinir mi ya?
Niye?
Ya vakit gece yarısını geçti, şimdi nöbetçi doktor uyumuştur. Nöbetçi hemşire uykudadır. Nöbetçi hasta bakıcı uyku sersemidir. İçeri gireceğiz. Neyiniz var? Karnımız ağrıyor. Sile diye kovarlar oğlum bizi ya.
Gündüz gelince sanki kovmuyorlar. Hadi yürü.
Evladım bir dakika, kızarlar da misilleme olarak ağzımdan hortum sokup midemi yıkamaya kalkarlarsa ne olacak?
O kadarına katlanacağız artık.
Peki daha fazla kızarlar da hakaret olsun diye lağman yaparlarsa?
Dayanırız, dayanırız hadi.
Nasıl dayanırız dayanırız? Bana yapacaklar oğlum lağmanı. Lağman nedir sen biliyor musun?
Nedir?
Burnumdan yapıyorlar lağmanı.
<laughs>
Diye bağırıyorsun, çok fenadır.
Ne olacak ya? Doğduğumuzdan beri kazık yiyip duruyoruz. Şu kadarcık aletten mi korkacağız? Alışırsın hadi.
Allah.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ana.
Özür dilerim. Bir sorununuz mu var?
Karnı ağrıyor da biraz.
Bak bu beni zorla getirdi, sürükleyerek getirdi kolumdan. Ben enayi miyim bu saatten sonra acil servise gelinmeyeceğini bilmez miyim ben? Çok özür dilerim, rahatsız ettik. Allah'a ısmarladık efendim, yürü.
Hayır, gitmeyin lütfen.
Doktor bir görsün onu.
Sakın ha! Sakın ha, doktoru falan uyandırmayın. Bu saatten sonra doktoru uyandırmak çok tehlikelidir. Siz bakın yeter. Hatta siz de zahmet etmeyin. Uzun süredir hastanede kalan tecrübeli uykusu kaçmış bir hasta varsa uzaktan baksın, bitti. Hadi Allah'a ısmarladık.
Siz buyurun istirahat edin, ben görevli doktoru çağırayım.
Allah! Ah!
İyi misin?
Ah!
Çok mu sancınız var?
Sancıdan değil, doktoru uyandırma diye bağırıyorum ben sana. Siz acemisiniz kardeşim biraz galiba.
Ha evet efendim.
Bak bir şey söyleyeceğim, kulağına küpe olsun, sakın unutma. Doktor hasta için değildir, hasta doktor içindir.
Siz bekleyin, ben doktor hanımı çağırayım.
Taktı illa çağıracak doktoru ya, Allah Allah.
Doktor hanım, bir hastamız var. Acil. Teşekkür ederim.
İşte uzattı lafı, beni şikayet ediyor garanti vallahi.
Girişe bir sedye yollar mısınız lütfen? Teşekkür ederim.
Ayvayı yedik oğlum, niye getiriyorsun beni bu saatten sonra acil servise, neler yaptım ben?
İyi akşamlar. Ben nöbetçi doktor.
Aman doktora bak.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Doktor hanım ayağınızın turabı olayım, çok özür dilerim, kabahat bende değil. Bu beni zorla sürükleyerek getirdi. Hemşire hanım da acemi galiba biraz, sizi uyandırmak gafletinde bulundu. Yoksa biz yani bu kadar kaba değiliz tabii. Siz uykunuza devam edin. İyi uykular, iyi rüyalar, hadi yürü.
Lütfen rahatsız olmayın beyefendi. Neyiniz var?
Basit bir karın ağrısı, hastanenin gece bekçisi bile baksa olur.
Olur mu hiç? Hiçbir ağrıyı hafife alamayız.
Aa, peki o zaman kayıt için yani makbuz falan para falan lazımsa arkadaş şey yapsın
Hayır
Ben yaptırayım onları.
istersen.
efendim, hayır zahmet etmeyin. Bütün formaliteleri kaldırdık.
Aa.
Önemli olan sizin sağlığınız.
Ayda. Bayram lan. Yoksa biz öldük de cennette miyiz oğlum?
İyi geceler, geçmiş olsun.
Buyurun sedye çocuk iyi geceler geçmiş olsun diyor. <laughs> Bana bak, burası garanti cennetin 5 yıldızlı kısmı ha. <laughs>
Beyefendi uzanın şöyle.
Hadi bakalım.
Yemin et.
Evet.
Allah Allah, uzanalım bakalım. Uzanın diyor ya. Sedyeyi benim için getirmişler. <laughs> Doktor hanım biz alışıktık. 5 kat çıkardık yürüye yürüye merdivenden. Yani çıkarken bir şey olsa bile ölen ölür kalan sağlar bizimdir. Ne fark eder değil mi? Evet.
Şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ya hayatımda ben bu kadar iyi hissetmemiştim kendimi. Çok mutluyum. <laughs>
Ramazan. Ramazan lan.
Olamaz, ölmüş. Ah yavrum.
Ama neden?
Elinizin köründen. Adam burada bakımsızlıktan öleceğini sanıyordu. Öyle bir bakım gördü ki zevkten öldü zavallı.